Sevgili dostlarım, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle değişik bir tatlı tarifi yapmaya deneyeceğiz. Geçen günlerde bir yerde gördüm. Cennet çamuru diyorlar. İçerisinde yaklaşık iki yüz elli üç yüz grama kadar Antep fıstığı var. Pahalı bir tatlı. Bizim de kriterimiz neydi? Değişik yorumlar katarak kendi tariflerimizi bulmak ve yapacağımız ürünleri ilk kez sizinle beraber yapmak. Şimdi ben e, yapacağım e, tatlının ismini ve içeriğini değiştirdim. Ve bunun ismini de onlar cennet tatlısı dediler ya, cennet hamuru dediler de ben de gökyüzü bulutu diyeceğim. Şimdi malzemeleri anlattığım zaman ne demek istediğimi e, anlayacaksınız. Ama bu başarılı olur mu olmaz mı bilmem. Şu anda bu videoyu izliyorsanız biz bu tatlıyı yaptık. E, çok tatlı, çok güzel bir şey oldu ve onun için şu anda yayınlıyoruz. Mutlaka bu tarifi sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Malzemelerden başlayayım. beş yüz gram kadayıfımız var. Ee, bir litre suyumuz var. beş su bardağı şekerimiz var ama dört su bardağını şerbete katacağız. bir su bardağımız ayrıca duracak. bir su bardağı fındık, çekilmiş fındığımız var. iki yüz elli gram tereyağımız var ve içerisine iki su bardağı da Hindistan cevizi katacağız. Şimdi ilk önce şerbetimizi hazırlayalım. Tenceremizin içerisine suyumuzu alalım. dört su bardağı şekerimizi dökelim. Evet. Şimdi tenceremizi ateşe alıyoruz ve şerbetimizi ilk önce hazırlıyoruz. Şerbetimiz kaynarken biz beş yüz gram kadayıfımızı tel tel açalım. Şehriye bilirsiniz, tel şehriye, onun kıvamına böyle küçük küçük parçalar haline getireceğiz tel kadayıfımızı. Sevgili dostlarım, gördüğünüz gibi kadayıflarımızı böyle ince tel tel kıymıkladık, ayıkladık. Şimdi şerbetimiz kaynamaya devam ediyor. Daha olmadı. Bu kadayıflarımızı tenceremize alacağız. Yalnız ilk önce tereyağımızı alalım. Tereyağımızı tenceremize aldık. Tereyağımızı biraz erittikten sonra kadayıfları içerisine katacağız. iki yüz elli gram tereyağımızı tenceremize koyduk ve erittik. Ve şimdi içerisine kadayıflarımızı yavaş yavaş ekliyoruz.
Kadayıflarımızı ekledikten sonra iyice kavurmaya devam ediyoruz. Tereyağla birlikte kadayıfımızı rengi koyulaşmayacak şekilde kavuracağız. Yani e, renginin koyulaşmasına izin vermeyeceğiz. Bu şekilde tereyağıyla iyice yoğura yoğura biz bunu kavuracağız. Bu işlem biraz uzun sürebilir. Yaklaşık beş on dakikanızı rahat alacaktır. E, ben de bilmiyorum. İlk kez yapıyorum. Ama e, aldığım tariflerde bu işlemin uzun sürdüğünü gördüm. Vallahi sizin gibi ben de merak ediyorum ha. Güzel olacak mı? Yiyebilecek miyiz? Yoksa israf mı yapacağız? İnşallah israf olmaz çünkü kadayıfın kilosu otuz lira olmuş değerli takipçilerim. Yani şekeri, kadayıfı, madayıfı koy. Yani şu tencere yemek bize rahat bir e, altmış yetmiş liraya bulacak herhalde. Evet, gördüğünüz gibi yavaş yavaş rengi e, koyulaşmaya başladı. Aynı helva kavrulur gibi kadayıfımızı e, tereyağıyla kavurmuş olduk. Bu arada şerbetimiz de şu anda kaynamaya başladı. Kaynadıktan sonra on beş dakika tutuyoruz. on beş dakika kaynatmaya bırakıyoruz. Evet, on beş dakikayı ben ayarladım. Evet, şerbetimizi on beş dakika sonra ocaktan alacağız. Evet, kadayıfımızın kavurma işlemi olmaya başladı. Şimdi üzerine bir bardak fındık içimizi ekliyoruz ve bu şekilde kavurmaya devam ediyoruz. Biraz daha kavurduktan sonra ateşten alacağız onu. Evet, iyice karıştıralım. Fındık iyice karışsın. Niye fındığı şimdi kattım sevgili dostlarım? Çünkü içerisine e, fındığın aroma kokusu, tadı iyice geçsin. Bütün e, her tarafına yayılsın diye. Bu şekilde yaklaşık bir iki dakika kavurursak herhalde bize yetecektir diye düşünüyorum. Dostlarım, gördüğünüz gibi hafif kahverengi bir renk almaya başladı. Artık bu noktada e, kavurma işlemimizi bitiriyoruz. Yaklaşık yirmi ya da yirmi beş dakika kadar kavurduk. Bu arada e, şerbetimiz de hazır oldu. İçerisine gördüğünüz gibi bir dilim limon attık. E, şerbetimizi de kapatıyoruz. Oda sıcaklığında soğumaya devam ediyor. Biz bu arada kadayıfımızı alıp işlemlere devam ediyoruz. Şimdi tepsimizi gene aldık. Kadayıfımızın yarısını tepsimizin ortasına alıyoruz. Şimdi yarısını aldık ortasına. Şöyle iyice yayıyoruz. Şöyle bir zemin hazırladık. Ve bir su bardağı ayırmış olduğumuz toz şekerimizi içerisine döküyoruz.
Kadayıfımızın geri kalanını döktüğümüz toz şekerin üzerine dökerek üzerini iyice kapatıyoruz. Dostlarım, bu videoların devamı gelmesi için e, hani bu like tuşu var ya, şu şöyle mi? Görüyor musunuz? Evet. Bu like tuşu var ya, ona basarsanız, yani beğeni tuşuna, e, ben de bu videoları çok beğendiğinizi ve bu tip videolar çekmek istediğinizi anlarım ve ona göre videolarımı yönlendiririm. Diğer yer kalan e, kadayıfı da üzerini güzelce örttük. Yaklaşık bir beş dakika bekliyoruz. Bu kendi sıcaklığıyla, kendi buharıyla o şekeri eritecek ve emecek. Evet dostlarım, biz beş dakika dedik ama on dakikadır beklettik e, kadayıfımızı. E, şimdi kadayıfımızın üzerine e, bu aşamada e, onlar Antep fıstığı katıyor ama biz gökyüzü bulut yapacağız ya. Onlar cennet çamuru yaptılar da biz de gökyüzü bulut yapacağız ya. Şimdi üzerine bulutumuzu oluşturmak için Hindistan cevizimizi katıyoruz. Şu şekilde şöyle bir katalım üzerine. Evet. Ve bunu güzelce karıştırıyoruz. Evet dostlarım, iyice karıştıralım. Gördüğünüz gibi. Yani bence bu, bilmiyorum tariflerde var mıdır? Kadayıf ve Hindistan cevizi. Herhalde bir ilk diye düşünüyorum. Kadayıf ve Hindistan cevizinin birleştiği bir tatlı varsa lütfen yorumlarda yazın. Ben şahsen bilmiyorum. Dediğim gibi eğer bu kadayıf, yani bu tatlımız, yani daha doğrusu gökyüzü bulutumuz çok güzel olursa ben bunun videosunu paylaşacağım. Eğer bu videoyu izliyorsanız emin ki çok lezzetli olduğuna inanabilirsiniz. Ve e, yorumlarda en güzel yorumu yapan bir takipçime de bu tatlıyı yapıp kargoyla ücretsiz göndereceğim sözünü veriyorum ama bir şartım var. O izleyicime bu kargoyla bunu yolladığım zaman o da bana küçük bir video çekecek. E, tatma anını videoya alacak. Ben de o videomu bir dahaki videomda e, takipçi yorumu bölümünde paylaşmak istiyorum. Evet, şekerimiz de içerisine eridi. Gördüğünüz gibi bakın şekerimiz hiç belli olmadı. Şimdi şerbetimizi yavaşça ekliyoruz. Karıştırmak için ispatuladan da yardım alabilirsiniz. Kolay olur. Evet, şerbetimizi yavaş yavaş ekliyoruz. Şu anda bakın öyle güzel bir Hindistan cevizi, fındık, ondan sonra kadayıf, tereyağı, öyle güzel kokular geliyor ki burnuma. Eminim ki çok güzel bir tatlı olacak bu. Gökyüzü bulutumuz. Ama tabii ki beyaz biraz iddialı bir renk. Biz beyazı herhalde tutturamayacağız gibi geliyor bana. Olsun. Evet, şerbetimizi yavaş yavaş ekledik. Karıştırmaya devam edelim.
Evet, bu şekilde iyice karıştırıyoruz. Evet dostlarım, şerbetimiz yeterince koyduk. Bakın şöyle bir kıvam var. Ee, hani çılbır kıvamı diyorsunuz ya. Öyle bir kıvamda bıraktık. Şerbetimizin bir kısmı arttı. Ee, önemli değil. Ee, niye ayarlayamadık? Bu tarifi ilk kez yapıyoruz. Yani böyle bir tatlıyı daha doğrusu ilk kez yapıyoruz. Şimdi tatlımızı servis yapacağımız kaba alıyoruz. Şimdi e, sevgili dostlarım, ben sizin müsaadenizle ben buna gökyüzü bulutu dedim ama hani Hindistan cevizi koyunca bunun renginin beyaz olacağını düşündüm. Ee, sizin müsaadenizle ben bunun ismini değiştirmek istiyorum. Şu anda böyle e, sarımtırak bir renk aldı. Yani oluştu. Ee, tabii ki kadayıfın renginin yoğun basması, fındık içinden fındık var. O da beyazı e, baskına uğrattı diye düşünüyorum. Ve ben bunun ismini Gökyüzü Güneşi koyuyorum. Kararı size bırakıyorum. Yorumlar kısmında eğer bunun ismini ne olsun diyorsanız e, yorumlara yazın. Ben e, videomu ona göre ismini değiştireceğim. Servis kabımızı aldık. İyice yayalım tatlımızı. Şimdi hafif çılbır kıvamı var ya, yaymak zor oluyor. Şöyle sallarsak bakın gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi dostlarım tamamıyla düz bir şekilde yaydık. Şimdi tatlımız hazır. E, tatlımızı e, yaklaşık bir yarım saat, bir saatlik dinlenmeye alacağız. Çünkü şerbetimiz sıcak, e, tatlımız sıcak. E, o iyice çekecek ve e, kıvamı iyice oturacak. Evet, bir saatlik bir dinlenmeye alalım. Sizlerden ricam, özellikle istirham ediyorum. Yorumlar kısmına bunun ismi güneş mi olsun, bulut mu olsun ya da başka bir şey varsa aklınızda o mu olsun diye yazar mısınız? Dostlarım, yaklaşık yarım saat, bir saattir dinlendirdik. Bakın farkındaysanız iyice çekti, sallanmıyor artık. Şimdi servis tabağımıza alabiliriz. Şunu şöyle keselim. Dostlarım, tatlımız hazır. İsmini henüz koyamadık. Ee, biz yola çıkarken e, gökyüzü bulutu dedik. Sonra gökyüzü güneşi dedik. İsmini sizin koymanızı bekliyorum. Ee, tadına baktık. Gerçekten çok süper bir tadı var. Hele Hindistan cevizi çok yakışmış. Ee, muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Videomuzu beğendiyseniz e, like atmayı unutmayın. Kanalıma e, abone olmayı da tabii ki unutmayın. Hoşça kalın. Bizi takipte kalın.